Hocam birinci gün fide okullarındaki eğitimden çıktık. Ben notlarımı aldım. İki tane konu var. Hatta üç tane konu var. Bir tanesi şey, çok güzel bir şey söylediniz. Fotoğraf çekerken ya da selfie çekerken bir müzik varsa onu durduruyorsun da mı fotoğraf çekiyorsun?
Tabii.
Ha, bunu neye bağladınız bu konuyu?
Şuraya biz hep şunu konuşuyoruz. İşte bir şey anlayabilme için sessiz bir ortam gerekiyor.
Evet. Herkes paragraf yapmak için sessizlik istiyor.
Bu bizim sessiz ortam arıyor.
Yani durdurun. Evet.
Her şey dursun, her şeyden yalıtalım, doğal bir ortamdan uzaklaştıralım ve orada paragraf çözsün. Şimdi aslında şey şu, biz anlamaktan daha çok işin fotoğrafik tarafına döndüğümüzde fotoğraf çekilirken müzik çalması hiçbir şey etkilemez fotoğrafın kalitesini. O zaman müziğin olması da öğrenci ya da dışarıdan gelen bir ses de öğrencinin odaklanmasını etkilemez.
Çok iyi. Bunu metafor olarak yapmanız da çok önemli bunu. Metafor gibi.
Tabii ki.
Bir de bir şey daha var. Diyorsunuz ki hiçbir paragraf yoktur ki ikinci kez okumayı hak etmiyor. Ya hocam çok güzel değil mi? Hocam yazan ayıp değil mi bu?
Hocam şunu işte, ya aslında ayıp değil. Şöyle, biz tabii ki ama bir kere okuyup da anlamak daha değerli değil mi?
<laughs> Şaka diyorum.
Bizim iki kere, üç kere okuyup da anlamakla herhangi bir sınavda korkunç bir zaman kaybı.
Zaman kaybetmeye de gerek yok ki. Zaten patlıyorsun.
Biz nasıl anlayacağımızı bilirsek bir kere de okuyup anlamak bizim için çok daha değerli. O zaman ikinci kere hak etmiyor. Çünkü ben bir kere okuduğumda anlayabiliyorum.
Süper.
Öğrencimiz bir kere okuduğunda anlıyorsa şeye gerek var mı? İkinci kere, üçüncü kere dönmeye.
Gürcan Hocam'la eğitimlere devam edeceğiz. Paragraf teknikleri diyoruz ama metaforlar daha heyecanlı. Bu metaforları bekleyin lütfen.